Etrafınızda dikkatlice gözlemleyin. Bu görünür sakinliğin ortasında burada güvende hissediyor musunuz? Belki her şeyin kontrol altında olduğunu düşünüyorsunuz. Belki hayatınızın karar verdiğiniz yolu takip ettiğini düşünüyorsunuz. Ancak doğru uymayan bir şey var. Kafanızda bir tür gürültü, size önemli bir şey kaybettiğinizi söyleyen kalıcı bir fısıltı. Bunu görmezden geliyorsunuz. Çünkü bunu kabul etmek rahatsız edici bir gerçekle karşılaşmak anlamına gelir. Belki geride kalıyorsun. Sizinle net olalım, bölgenizde ne kadar ustalaştığınız veya tek bir disiplinde en iyisi olmaya çalıştığınız önemli değil. Sert gerçek şu ki, er ya da geç, yerini almadığınız bir şey bilen biriyle değiştirileceksiniz. Hayal bile etmediğiniz fikirleri birleştiren biri. Çünkü bugün dünya artık fildişi kulelerinde kilitli uzmanlara ait değil. Aynı anda birkaç tahtada nasıl oynayacağını bilenlere ait. Bir an düşünün, Leonardo da Vinci, Benjamin Franklin, Marie Curie veya Steve Jobs'un ortak noktası nedir? Cevabınız muhtemelen hızlı ve yüzeysel, dahilerdi. Ama hepsi bu değil. En önemli kısım bile değil. Başarılarının gerçek anahtarı, bugün taklit etmeye cesaret eden birkaç şeydi. Tek bir etiketin bunları tanımlamasına asla izin vermediler. Bilgi sınırlarını geçtiler, cesurdular ve yanlış anlaşılma riskiyle karşı karşıya kaldılar. Ve işte burada uzmanlığınızda rahat, sizi öne çıkaracağını düşünerek tek bir deliğe ne kadar derin kazarsanız, sizi çevreleyen geniş okyanusa daha az perspektife sahip olduğunuzu fark etmeden, karşılaştığın gerçek tehlikenin ne olduğunu bilmek ister misiniz? Mevcut gerçeklik uzmanlaşmayı ödüllendirmiyor, bağlantıyı ödüllendirir. Yılları bir beceriyi mükemmelleştirerek yatırım yaparken, diğerleri on farklı disiplin öğrenir ve onları birbirine bağlayan görünmez deseni bulur. Hayal etmediğiniz şeyi bile yaratıyorlar. Çünkü yapmadığınız bir şeyleri var, küresel bilgi vizyonu. Şu anda bunu dinlerken farkına varmadan eski olma eşiğinde olabilirsiniz. Aciz olduğunuz için değil ama yine de eski yalanlara inandığınız için sadece bir şey hakkında çok şey bilmenin yeterli olduğuna inanıyorsunuz. Ama bana bir şey söyle, en son ne zaman tamamen yeni bir şey öğrenmeye cesaret ettiniz? Rahatlık alanınızla ilgisi olmayan bir şey, muhtemelen hatırlamıyorsun. Çünkü dünyayı sorgulamadan size getirdiği görünmez sınırı kabul ettiniz. Bu sınır gerçek düşmandır. Yetenek veya zeka eksikliği değildir. Konfor en tehlikeli hapishane çünkü gönüllü. Gerçekte yıllardır aynı noktada sıkıştığınızda ilerlediğinize inanmanızı sağlar. En çok hayran olduğunuzlara bakın. Onlara çok dikkat edin. Bir şeyde basit uzman olarak oraya ulaşamadılar. Oraya vardılar çünkü birleşmesi imkansız görünen dünyaları birbirine bağlamaya cesaret ettiler. Bu rahatsız edici gerçekliği kabul etmeye hazır mısınız yoksa Her şeyin yolunda olduğunu iddia etmeyi mi tercih edersiniz? Kalmaya karar verirseniz, sadece bir uzmandan daha fazlası olma zorluğunu kabul etmeye karar verirseniz, hazır olun çünkü yol kolay değil. Ancak buna değer tek kişi bu. Gerçek bilgi hiçbir zaman biriktirilmemiştir. Her zaman bağlantı olmuştur. Şimdi bana bir şey söyle, kimsenin hatırlamayacağı başka bir uzman olmaya devam etmek ister misiniz? Yoksa görmezden gelmesi imkansız biri olmaya istekli misiniz? Şimdi her keşfettiğinizde buna odaklanmanızı istiyorum. Gerçek bilgi hiçbir zaman biriktirilmemiştir. Her zaman bağlantı olmuştur. Şimdi bana bir şey söyle, kimsenin hatırlamayacağı başka bir uzman olmaya devam etmek ister misiniz? Yoksa görmezden gelmesi imkansız biri olmaya istekli misiniz? Şimdi buna odaklanmanızı istiyorum. Yeni bir şey keşfettiğinizde beyninizde küçük bir kıvılcım yanar. Hemen fark etmeyebilirsiniz. Zar zor algılanır ama orada daha önce karanlık bir köşeyi aydınlatıyor. Kıvılcım eklemeye başladığınızda ne olacağını hiç merak ettiniz mi? Sonuç sadece basit bir ışık değil, dünyayı tamamen görme şeklinizi değiştiren bir bağlantı patlaması. Ve işte büyüleyici olan farklı alanları keşfettiğinizde, başkalarının geçmekten korktuğu bilgi sınırlarını geçtiğinizde, basit bir kıvılcımdan çok daha güçlü bir şey üretirsiniz. Büyümeyi asla bırakmayan bir zihinsel ağ oluşturursunuz. Beyniniz olağanüstü bir makinedir, evet. Ancak gerçek gücü bilgi depolamada yoktur. En büyük gücünün nerede olduğunu bilmek ister misiniz? Bu bilgiyi yararlı bir şeye dönüştürürken, gerçekleri değiştirebilen fikirlere dönüştürür. Her zamanki alanınızın dışına çıkıp tamamen farklı bir şey öğrendiğinizde, zihninizin bir tür devrime girdiğini biliyor muydunuz? Kelimenin tam anlamıyla yeniden düzenlenir. Daha önce düşünmediğiniz çözümlere yeni yollar açarak yeni sinirsel bağlantılar ortaya çıkıyor. İçinizde gizli bir kapı keşfetmek gibi gizlenmiş yaratıcılık ve yenilik yerlerine yol açıyor. Size biraz rahatsız edecek bir örnek vereyim. Ancak bunu duymanız gerekiyor. Kaç kez yaptığınız her şeyin sabit, monoton ve anlamsız bir tekrar olduğunu hissettiniz? Kaç kez bitkin düştünüz? Beyninizin her zamanki gibi aynı fikirlerde sıkışıp kaldığını hissediyorsunuz. Bu duygu kazara değil, kendinizi sınırlı bir bilgi balonuna kilitlemenin doğrudan sonucudur. Çoğu insan çözümün zaten bildiklerine daha da derinlemesine gitmek olduğunu düşünüyor. Ancak derinden yanılıyorlar. Nedenini bilmek ister misin? Çünkü onları başından beri tuzağa düşüren aynı zihinsel rutini besliyorlar. Daha fazla derinliğe ihtiyacınız yok. Genişliğe ihtiyacınız var. Kendinize radikal olarak farklı bir şeyle meydan okumalısınız. Zihninizin dev bir labirent olduğunu bir saniye hayal edin. Aynı koridorları tekrar tekrar yürüdünüz, umutsuzca yeni bir şey aradınız. Ama her köşeyi zaten biliyorsunuz. Zaten her duvara dokundun.
Dışarı çıkıp bilinmeyen başka bir labirent girmeye karar verdiğinizde ne olur? Sihir olur. Algınız genişler, duyularınız keskinleşir ve ilk kıvılcım tüm zihinsel rutininizi yakan bir alev haline gelir. Bu süreç sadece psikolojik değildir. Bu da biyolojik. Beyniniz tam anlamıyla güçlenir, uyarlanır, daha çevik, daha hızlı ve karmaşık problemleri çözebilir. Ve işte daha da derin bir şey geliyor. Ne kadar çok alan bilirseniz, kendinizi o kadar çok bilirsiniz. Birçok insanın neden amaçsız yaşadıklarını hissettiğini bilmek ister misiniz? Çünkü bilinen labirentten hiç ayrılmamışlardı. Ne öğrenmeleri gerektiği söylendiklerini hiç sorgulamadılar. Sadece aynı şeyi tekrar tekrar daha derinlemesine dalıyorsanız, gerçekte kim olduğunuzu nasıl keşfedeceksiniz? Kendini bilme, kolayca ustalaştığınız şeyde bulunmaz. Ancak sizi zorlayan, sizi rahatsız eden, içinizdeki zor soruları uyandıran şey. Şimdi bunu dikkatlice dinleyin. Gerçekten özgür olmak için yeni başlayan olma korkusunu kaybetmelisiniz. Sürekli olarak toplum size öğretti. Kendini bilme, kolayca ustalaştığınız şeyde bulunmaz. Ancak sizi zorlayan, sizi rahatsız eden ve içinizdeki zor soruları uyandıran şeyde bulunur. Şimdi bunu dikkatlice dinleyin. Gerçekten özgür olmak için yeni başlayan olma korkusunu kaybetmelisiniz. Sürekli olarak toplum size bilinmeyenden korkmayı, cevaplarınız olmadığında savunmasız hissetmeyi öğretti. Ama size önemli bir şey söyleyeyim, güvenlik açığı tam olarak en büyük gücünüzdür. Cehaletlerini cesurca kabul eden, her şeyi öğrenebilen kişidir. Gurur ve aptalca görünme korkusu, sizin ve gerçek büyüme arasındaki en büyük engellerdir. Diğerleri deneyimsiz görünmekten korksa da, bu korkuyu kendi yararınıza kullanabilirsiniz. Sizi yeni öğrenme alanlarına doğru, kimsenin gitmenizi beklemediği alanlara doğru itmesine izin vererek. Sır burada yatıyor, çünkü bunu yaparak kimse bir sonraki adımınızın ne olacağını tahmin edemeyecek. Bu şekilde bakın, birden fazla disipline hakim olduğunuzda sadece bilgi biriktirmezsiniz. Ayrıca çok daha değerli bir şey geliştirirsiniz. Yargınız, neyin yararlı ve neyin yararlı olmadığını ayırt etme, analiz etme ve karar verme yeteneğiniz. Manipülasyona karşı bağışık olursunuz. Çünkü hiç kimse bir şeyleri birden fazla perspektiften anlayan birini kolayca kontrol edemez. Sınırlı uzmanlar küçük bilgi köşelerini tırnakları ve dişleriyle savunurken, her şeyi yukarıdan görebilecek, kalıpları, trendleri ve fırsatları herkesten önce açıkça tespit edebileceksiniz. Kendinize şu anda çok önemli bir şey sorun: insanlık tarihinde her zamankinden daha fazla bilgiye erişmesine rağmen neden çoğu insan sinirli ve eksik hissediyor? Basit, çünkü bu bilgilerin nasıl yönetileceğini hiç öğrenmediler. Verileri yorumlamak yerine soru yerine birikmeyi tercih ederler. Ama onlar gibi olamazsın. Bilgiyi filtrelemeyi, bağlamayı ve kullanmayı öğrenmelisiniz. Sadece gösterilecek bir süs olarak değil, gerçekleri dönüştüren bir araç olarak kullanmalısınız.
Ve bunu başarmak için zihinsel disipline ihtiyacınız olacak. Herkesin en önemsiz ama önemli becerisi. Dikkatinizi bir kas gibi eğitmeniz, yüzeyselliğin cazibesine, milyonlarca insanın zihinlerini tüketen bu çağdaş hastalıklara direnmeniz gerekir. İşte buradasınız, belirleyici bir noktada duruyorsunuz. Önünüzde iki seçeneğiniz var: konfor bölgenizde kalın, zaten bildiğiniz şeyleri tekrarlamak, güvenlik yanılsamasında sıkışıp kalmış veya geleneksel bir uzmandan daha büyük biri olmaya sıçrama yapmaya cesaret edin. Bir polimat, birden fazla sanatta ustalaşan biri, fikirleri bağlayabilen ve etraflarındaki dünyayı dönüştürebilen biri olabilirsiniz. Seçim tamamen senin. Ancak önemli bir şeyi hatırlayın: kolay yol her zaman pişmanlıkla sonuçlanır. Çünkü kimse risk almamayı seçenleri hatırlamaz. Öyleyse söyle bana, potansiyelinizi görmezden gelmeye devam edecek misin? Yoksa asla unutamayacakları biri olmaya hazır mısınız? Şu anda asla ciddi bir şekilde düşünmediğiniz bir şeyi düşünün, ya zamanında geri dönüp on yıl önce kendinizle konuşabilirseniz. Ne tavsiye edersiniz? Muhtemelen onlara zaman kaybetmeyi bırakmalarını, daha fazla şey keşfetmeye, daha cesur, daha riskli kararlar almaya cesaret etmelerini söylerdiniz. Yine de şimdi buradasınız. Aynı şüpheyle dört gözle bekliyorum. O zamanlar hissettiğiniz korku. Bu paradoksu fark ettiniz mi? Yaşamı gelecekten kendimize tavsiyelerde bulunarak geçiriyoruz. Ancak şu anda aynı tavsiyeleri görmezden geliyoruz. Gerçekte aynı şekilde sıkıştığınızda sizi hayali bir avantajla tutan şey budur. O zamanlar hissettiğin korkudan şüphe duyuyorum. Bu paradoksu fark ettiniz mi? Yaşamı gelecekten kendimize tavsiyelerde bulunarak geçiriyoruz. Ancak şu anda aynı tavsiyeleri görmezden geliyoruz. Gerçekte aynı daireye sıkıştığınızda sizi hayali bir avantajla tutan şey budur. Bunun neden olduğunu biliyor musun? Çünkü yanlış bir kavramda sıkışıp kalmışız. Öğrenmenin doğrusal olduğuna inanıyoruz. Sadece bir yönde belirli bir sırada gerçekleşen bir şey. Ama sizi bir şeyden temin edeyim, gerçek öğrenme düz çizgileri takip etmiyor. Spi, spirallerde hareket eder, dallanır, geri döner, görünüşte izole edilmiş fikirleri birbirine bağlar. Bilginizi büyük bir bulmaca olarak hayal edin. Her yeni disiplin ilk başta uymayan bir çoğu insan pes ediyor. Çünkü o parçanın yerini açıklamasını beklemek için sabır veya vizyona sahip değiller. Fakat polimatlar, gerçek ustalar, hiçbir parçanın gereksiz olmadığını biliyorlar. Her bilgi parçasını tutarlar, görünüşte işe yaramaz bir parçanın mükemmel bir şekilde uyacağını ve hayal ettiklerinden daha büyük, daha net ve daha güçlü bir görüntü yaratacağının farkında olurlar. Şimdi sizi biraz daha derinlemesine götürmeme izin verin. Birkaçı ziyaret etmeye istekli değişim korkusu. Tam olarak neden bahsettiğimi biliyorsun. Çünkü bin kez hissettiniz. Bildiklerinizi acıyor olsa bile sadece tanıdık hissettiği için. Bu korku, bu direniş, birden fazla alanda ustalaşan biri olmaya karar verirseniz, belki de karşılaşacağınız en büyük engeldir. Neden? Çünkü kökten yeni bir şey öğrenmek için eski bir şeyi öğrenmeniz gerekecek, kimliğinizin bir parçası olduğuna inandığınız bir şey.
Çoğu insan yanlış olduklarını itiraf etmek yerine yanlış fikirlere yapışmayı tercih eder. Ama işte anahtar: gerçek bilgelik, kesinlikleri biriktirmekle ilgili değildir. Şüpheler biriktirmekle ilgili. Kendi inançlarınızı sorgulamaya ne kadar istekli olursanız, gerçek bilgiye o kadar açık olursunuz. Kimsenin size tarihteki dahiler hakkında söylemediği bir şey bilmek ister misiniz? Onları gerçekten harika yapan şey sadece zekası ya da doğuştan gelen yetenekleri değildi. Hızlı bir şekilde sıkılabilme yetenekleriydi. Evet, bunu duydun, sıkılmak için. Birisi bir şeye hakim olduklarını hissettiğinde doğal olarak ilgiyi kaybeder ve yeni zorluklar arar. Bu dürtü, bu sürekli huzursuzluk Polymath'ın özüdür. Sizi kuralları çiğnemeye, engelleri atlamaya, yerleşik düzeni zorlamaya iten şey budur. Toplum, dağınık veya taahhütsüz olarak düşünerek kolayca sıkılanları cezalandırırken, gerçek tam tersi can sıkıntısı, beyninizin büyümeye, gelişmeye hazır olduğuna dair bir gösterge. Buna yakından dinleyin: yaptığınız işten sıkıldığınızda kendinizi cezalandırmayın veya bastırmaya çalışın. Aksine kutlayın. Çok daha büyük bir şeye hazır olduğunuz kesin bir işaret. Şimdi kendinize şunu sorun: birinin kaç kez keşke yeni bir şey öğrenmek için daha fazla zamanım olsaydı dediğini duydunuz? Bu belki de en saçma ve ortak bahane. Acımasız gerçek şu ki, bu bir zaman meselesi değil, bu bir öncelik meselesi. Zaman asla sihirli bir şekilde önünüzde görünmeyecek. Her zaman başka bir yerden çalmanız gerekecek. Ama en önemli soru şu şu, şu andan itibaren nerede zaman çalıyorsunuz? Muhtemelen kendinizden, muhtemelen gelecekten tamamen farklı bir şey öğrenmeye yatırım yaparsanız inşa edebilirsiniz. Çoğu insanın işe yaramaz içerik tüketmek için saatler harcadığını, ancak zamanlarının olmadığını iddia ettiğini fark ettiniz mi? Başka bir yerde. Ama en önemli soru şu şu. Andan itibaren zaman nerede çalıyorsunuz? Muhtemelen kendinizden, muhtemelen gelecekten tamamen farklı bir şey öğrenmeye yatırım yaparsanız inşa edebilirsiniz. Çoğu insanın işe yaramaz içerik tüketmek için saatler harcadığını, ancak daha sonra büyümelerine yardımcı olacak bir şey öğrenmek için zamanları olmadığını iddia ettiniz mi? Bu çelişki, diğerleri ilerlerken sizi tuzağa düşüren şeydir. Bir şeyi daha da rahatsız ama derinden açıklayıcı bir şekilde yetiştirmeme izin verin. Ego, yeni disiplinler öğrenmeye karşı direnişinizi ne kadar etkiler? Neden uzmanlar gibi hissetmeyi sevdiğimizi hiç merak ettiniz mi? Çünkü uzman olmak sizi önemli, güvenli ve rahat hissettiriyor. Ego, bir şey üzerinde toplam ustalık yanılsamasını besler. Ancak dikkatli olun, tek bir disiplinde ne kadar çok ustalaşırsanız, kurallar değiştiğinde başarısızlığa daha savunmasız olursunuz. Ve güven bana, kurallar her zaman değişir. Kimliğinizi tek bir alanda uzman olmaya dayandırırsanız, dünya geliştiğinde son derece kırılgan olacaksınız. Aksine, o egoyu bırakmayı ve sürekli bir öğrenci olmanıza izin vermeyi öğrenirseniz, değişime karşı bağışık olursunuz. Çünkü kendiniz değişim olursunuz.
Disiplinler arası en büyük faydanın ne olduğunu biliyor musunuz? Başka kimsenin görmediği bağlantıları görmenizi sağlar. Bu büyük bir rekabet avantajına sahip olacağınız anlamına gelir. Çünkü başkalarının kaos veya karışıklık gördüğü yerlerde net kalıplar görürsünüz. Her şeyin bağlı olduğunu anlayacaksınız ve ne olduğunu tahmin edebileceksiniz. Ve işte ilginç bir vahiy, sizce harika şirketler, liderler ve gerçekten başarılı insanlar ne arıyor? Sadece geleneksel uzmanları aramıyorlar. Görünüşte ilgisiz noktaları birbirine bağlayabilen, kalıpları kıran ve gerçekleri değiştiren çözümler üretebilen insanları ararlar. Başka bir deyişle polimatlar arıyorlar. Sadece çok şey bilmekle kalmayıp çok şey anlayan insanlar. Ve işte tüm bunların en ilgi çekici kısmı, birkaç disipline hakim olmaya başlarsanız ve kendinizi birden fazla bilgi alanını keşfetmenize izin verirseniz, hiç hayal etmediğiniz bir şeyler keşfetmeye başlayacaksınız. Gizli yetenekler değil, aynı zamanda sizin içinizde bile bilmediğiniz tutkular. Çünkü gerçek tutku sihir tarafından görünmüyor. Bunlardan biri, içinizden biri tıklayana kadar kendinize birçok farklı şey denemek için izin verdiğinizde ve artık görmezden gelemeyeceğiniz gibi görünür. Ama oraya ulaşmak için tüm hayatınız boyunca yaşadığınız etiketleri bırakmanız gerekir. Şu anda bir karar vermelisiniz. Ya zaten iyi bildiğiniz güvenli, sınırlı ve öngörülebilir yolu devam ettirin ya da başka ne olabileceğinizi, başka neler yaratabileceğinizi ve başka neler başarabileceğinizi keşfetmek için dışarı çıkma riskini alın. Karar tamamen senin. Sadece bir şeyi hatırlayın, en derin pişmanlık denemek ve başarısız olmaktan gelmez. Asla denememeye karar vermekten geliyor ve güven bana, kendinizi kim olabileceğinizi keşfetme korkunuzla sınırlı bir yaşam sürdüğü için asla affetmeyeceksiniz. Ve burada çok azının kabul etmeye cesaret eden bir gerçekliğin kenarındayız. Gerçek trajedi, tüm hedeflerinize ulaşmadan ölmek değil, neler yapabileceğinizi keşfetmeye cesaret edemeden yaşamak. Tüm boşa harcanan potansiyeli hayal etmek konusunda derinden acı verici bir şey var. Kendinizin ışığı hiç görmeyen tüm versiyonları, çünkü güvenli yolun konforunu tercih ettiniz. Ama konfor, arkadaşım, asla tatmin olmanın garantisi değildi. Neler yapabileceğinizi keşfetmek için boşa harcanan tüm potansiyeli hayal etmek konusunda derinden acı verici bir şey var. Kendinizin ışığı hiç görmeyen tüm versiyonları, çünkü güvenli yolun konforunu tercih ettiniz. Ama konfor, arkadaşım, asla tatmin olmanın garantisi değildi. Aslında korkunun sizi hareketsiz tutmak için kullandığı anestezidir. Şu anda bu kelimeleri duyduğunuz gibi daha önce bir daha asla gelmeyecek bir fırsatınız var. Bundan sonra kim olmak istediğinizi seçme fırsatı.
Bugüne kadar ne olduğun önemli değil. Kendinize anlattığınız hikayenin önemli değil. Çünkü gerçek hikaye şu anda başlıyor, yeni bir kapı açmaya karar veriyorsunuz. Başkalarının sizden daha fazla şans, daha fazla yetenek veya daha iyi fırsatlara sahip olduğunu düşünmenin cazip olduğunu biliyorum. Ancak başarılı olanlar ile yapmayanlar arasındaki tek gerçek fark, bazılarının bazılarını beklemeyi seçerken harekete geçmeye karar vermesidir. Dünya seni beklemek için asla durmayacak. Dünya ileriye doğru hareket ediyor, değişiyor, gelişiyor ve siz bu değişikliklere tanık olacaksınız. Yoksa onları üreten siz misiniz? Bakın, işte acımasız gerçek insanlar asla öne çıkmaya cesaret edemeyenleri hızla unutuyorlar. Ancak fikirleri, bilgi ve eylemleri beklenmedik şekillerde birleştirerek derin bir iz bırakanları asla unutamazlar. Bunlar dünyayı hareket ettiren insanlar. Bunlar tarih yazan insanlardır. Sürekli zihinsel genişlemede yaşamaya cesaret eden, zorlu sınırlar ve paradigmaları kıranlar. Peki şimdi ne yapacaksın? Çünkü eğer bu kadar ileri gelirseniz ne yapmanız gerektiğini bilmiyormuş gibi yapamazsınız. İçinde sahip olduğunuz gücü anladınız. Olasılık vertigoyu hissettiniz. Ve şimdi sadece bir seçeneğiniz var: adımı atın. Belirleyici, radikal, geri döndürülemez bir adım. Bağlantısız olanı bir daha asla göz ardı edilemeyecek biri olmaya yönelik bir adım. Öyleyse yap. İzole bir uzmandan çok daha fazlası olmaya cesaret edin. Polimat, vizyoner olmaya cesaret edin. Mirasınızın farklı dünyaları birleştirme, devrimci çözümler yaratma, görmezden gelmesi imkansız olma yeteneği olsun. Eğer bu kadar ileri geldiyseniz, zaten olmaya mahkum olduğunuz kişi olmaya hazır olduğunuz anlamına gelir. Ama unutmayın, bu son değil, bu gerçek başlangıç. Çünkü birden fazla disiplini keşfetmeye ve bağlamaya karar verdiğinizde, hayatınız asla aynı olmayacak ve bana güvenmeyecek, olmasını istemeyeceksiniz. Bu mesaj sizinle yankılandıysa, içinde bir şey gibi hissediyorsanız sonsuza dek değişti. O zaman bu büyüyen topluluğa katılın. Abone olun, bildirimleri etkinleştirin ve yaşamları dönüştüren bu zihinsel devrimin bir parçası olun. Ve şimdi sizi özel bir şey yapmaya davet etmek istiyorum. Bugün gerçek yolunuza başlamaya karar verdiğinizi bana bildirmek için bu ifadeyi yorumlarda bırakın. Dünyaları birbirine bağlamaya karar veriyorum. Yazın, sizinkini yapın, taahhüt edin. Çünkü her yaptığınızda bir daha asla aynı olmayacağınızı yeniden teyit edeceksiniz. Önemli bir şey hatırlayın, dünya her zaman kendi sınırlarını kırmak isteyenlere aittir. Bu yüzden artık beklemeyin. Bu senin anın, bu senin sinyalin. İlk adımı atın. Bir sonraki videoda görüşürüz.